Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rampage v900S ve v902 için ETS'de en iyi ayarları sizlere teker teker, tane tane göstereceğim, anlatacağım. Öncelikle USB'den bir çıkarayım. Şimdi USB'yi yuvaya yerleştiriyorum. Bilgisayardaki. Şimdi eksik gösteriyor, az sonra düzelir. Eğer sizde hala eksik gösteriyorsa mod tuşuna uzun süre basın, düzelecektir. Klavye X input oyun kolu 1, kontrol wired well, bunu da ikinciye seçiyoruz. Ayarları gösterdiğim gibi yapıyorsunuz. Şöyle. Force feedback kendinize göre. Direksiyon ekseni üzerine tıklıyoruz. Bir tam tur sola, bir tam tur sağa. Direksiyon ekseni bölgesini sıfırlıyoruz. Direksiyon ekseni modunu ortalanmış yapıyoruz. Gazı da şöyle, gazı seçtim. Fren de şöyle. Bunlar ters olacak. Siz bunları ortalanmış yapacaksınız. Şöyle sizlere tekrardan göstereyim. Eğer debriyaj varsa debriyajı da kendinize göre ayarlarsınız. Tuşları buradan kendiniz atayabilirsiniz. Ben hepsini teker teker atadım. Arkadaşlar, eğer ayarlar sizin yaptığınız şeylere uymadıysa, yani az döndürüyorsanız ama çok dönüyorsa Probe tuşuna basıyorsunuz. Az dönüyorsa hassasiyeti şu yukarı tuşla daha yüksek yapıyorsunuz. Ben de şu an daha yüksek oldu. Niye? Benimki tam ortadaydı. Sizde çok hızlı dönüyorsa şu yön tuşunun aşağıdaki tuşuna basıyorsunuz. Şöyle şu an bende yine yavaş dönmeye başladı çünkü benimki tam ortadaydı. Şöyle. Şu an ben tam ortaladım. Yola çıkmaya hazırız. Şöyle arkadaşlar size göstereyim. Şuradan dönelim. Arkamızda gidiyor. Şu an İngiltere'deyiz. O yüzden sol şeritten sol şeritten gidiyoruz. Bayağı da hızlıymış. Evet, gördüğünüz gibi şu an hiç takılma, hiçbir şey yok. Gayet güzel bir şekilde oynuyorum oyunu. Arkadaşlar, eğer hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Şöyle. Geri dönelim. Videoyu orada kapatacağım.
Bakın arkadaşlar, şu an tam ayarında. Evet. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın.